Herkese merhabalar. Bugün sizlere öyle bir oyun tanıtacağım ki arkadaşlar. Hani ben şöyle diyeyim. Çok oyuna karamsardım, olumsuzdum daha doğrusu. Ön yargım çok yüksekti. Ama içine girince ve oynayınca gerçekten muhteşem bir oyun olduğunu gördüm. Ve e, bu oyun oynanmalı. Başlıktan da anlayacağınız gibi aynen doğru. Bu miktar kazanabileceğiniz en az miktar. Emin olabilirsiniz. Ben çektim, denedim, kazandım. Gerçekten muhteşem bir oyun ama e, şu an e, bu fiyatları falan kazanabileceğinizi, nasıl kazanabileceğinizi sonlara doğru anlatacağım. Birazdan anlatacağım. Abi mir dört oyunu yeni patlamış bir oyun. Ortalama bir senedir var bu oyun ama bu coin'le para kazanma işi daha yeni devreye girdi ve resmen oyun çığır açtı. Milyonlarca oynayanı var ve hani çok büyük popülariteye sahip şu anda. Neden? Buna da geleceğim. Hani kıyaslama yapacağız daha doğrusu ama önce bir oyunumuza giriş yapalım. Oyun bilgisayar oyunu. Aynı zamanda telefonda da oynanabiliyor. Telefona da indirip oynayabiliyorsun. Şimdi abi böyle bir pencere bizi karşılıyor. Bir sürü sunucu var. Asya sunucusu, India sunucusu, MENA sunucusu, E U sunucusu, S A sunucusu ve N A sunucusu. Biz tabii ki E U'da oynuyoruz. Ben zaten bir hafta gibi bir süredir bu oyunu oynuyorum. Ve E U iki elli dörtte bir hesabım var. Yeni sunucu bekliyoruz. Hani E U iki elli dörtte, e, oyunu deneme amaçlı girdik. Öğrenme amaçlı girdik. Emin olun her şeyi çö-, çözdük. Çok basit bir oyun ama detaylı. Öncelikle abi örnek veriyorum, gireceğiz bir sunucuya. Açtık. Tıkladık. E U iki altmış ikiyi seçtik burada. Bakalım ka-, ne, hangi karakterler varmış. Karakterler ne işe yarıyormuş? Onları görelim. Start dediğimizde böyle büyük bir kapı açılıyor. Oyunun dünyasına giriş yapıyoruz. Ve beş tane karakter var. Bu arada dört karakterdi. Beşincisi daha yeni güncellemeyle geldi. Ee, efsane bir karakter. Arbalist. Hepsini anlatacağız. İlk en üstte Warrior. Her oyunda fix olan bir karakter. Warrior nasıl bir karakter? Zaten solda burada skill'lerini az buçuk gösteriyor bizlere. Warrior tank bir karakter. Hasarı orta ama daha çok tank anlamında kullanıyor ve alan hasarı gerçekten yüksek bir karakter.
Bütün bosslarda, raidlerde gerçekten ihtiyaç duyulan, aranan bir karakter. Eğer bu karakter yoksa abi bosslarda affedersin sıçtın. Hani bir grupta, bosslarda, zindanlarda böyle bir karakteriniz yoksa partide gerçekten çok büyük problemler yaşıyorsunuz. Ondan ziyade klan savaşlarında da çok etkili bir karakter. En önden saldırıyı yaparak e, bütün gücü saldırıyı üstlenebiliyor ve ayakta kalabiliyor. Hele Tauris gibi bir e, yanında destekçisi varsa ölümsüz bir karakter. Daha sonrasında Sorcerer'a geçiyoruz. Sorcerer'da bildiğiniz üzere büyücü. Ama burada biraz daha e, büyücüyü ön planda tutmuşlar. Yani diğer karakterlerle eşitlemişler. Daha önceki farklı oyunlarda büyücüler çok kaçmak zorunda kalan bir karakterdi. Savaşlarda tamam etkiliydi ama geride kalıyordu ve pasif. En ufak bir atakta kaçması gerekiyordu. Kaçamazsa ölüyordu. Çoğunlukla kaçamıyordu zaten. Ben bir büyücü hastası olarak, ki karakterim büyücü, hani bunun farklı oyunlarda zorluğunu çok çektim. Ama burada abi durun demişler. Büyücü tamam defansı az. Çok hasar yiyor. Ama bunun yanında hasarları çok yüksek arkadaşlar. Gerçekten hani skill atarken bile bir partide, raid'deyken, bir P V P'deyken, fight'tayken ben buradayım. Hani dedirttiriyor ve gözler direkt bir P V P esnasında klan savaşındayken direkt büyücülerden kaçma peşinde oluyor insanlar. Çünkü iki büyücünün aynı anda birine bir kişiye hasar vermesi demek, onun ölmesi demek. Stun özellikleri var skill'lerinde. Çoğu skill alan hasarlı. Uzak menzili çok yüksek ama yakınına girdiğin zaman yakın skill'leri de var. Ultisi alan hasarlı ve çok büyük bir alana, e, toplu hasar verebiliyor. Ve şöyle bir şey de var. Gerçi bütün skill'leri alan hasarlı ve gerçekten range'leri çok büyük. Bakın zaten burada da gösteriyor. Ve bir tane stun skill'i var diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Büyücü böyle bir karakter. Gerçekten yüksek hasarlar çıkartabilen efsanevi bir karakter. Taoist. Üçüncü karakterimiz Taoist. Taoist hani, e, çoğu oyunda bishoplar vardır bilirsiniz. H P basar, can basar. Ama Taoist burada biraz daha farklı yapmışlar. Hani Bishop, Healer dediğimiz karakteri biraz daha farklı yapmışlar. Burada hem, e, büyücü skill'leri var. Hem yakın dövüş skill'leri var. Bunun yanında can basıyor. Alanındaki partisindeki kişilere can basıyor. Ve yine e, belli bir range aralığındaki kişilere buff, aynen buff basıyor. Canavarlara debuff atıyor. Gerçekten çok yönlü bir karakter. Hani şöyle diyeyim. Pasif bırakmamışlar. Tamamen aktif bir karakter. Birebir de çok kuvvetli. Bastığı bufflar, attığı debufflar e, karakteri ön plana çıkartıyor. Yine sunucuda oynamak istediğim karakterlerden bir tanesi. Hani açmayı düşünüyorum açıkçası. Gerçekten çok etkili. Bir partide olmazsa olmazlardan en az bir tane olması gerekiyor. Kesinlikle bunun hani partide olduğu zaman Taolist karakteri farkını gösteriyor. Aynı büyücü gibi ama bu daha çok yönlü, daha çok fazla. Hani büyücü olması olur mu olmaz mı tartışılır. Ama Taolist kesinlikle olmak zorunda bir boss'ta, bir klan savaşında. Gerçekten çok yönlü, çok efsanevi bir karakter. Elinde büyük bir katanası var zaten. Katana mı diyoruz bunu? Yok, katana değil bu. Ee, Long Bronze Sword, Long Sword gibi bir şey bu da. Efsane bir karakter abi. Oğlum tamam. Taolist'i anlatmaya gerek yok abi. Hani anlatmaya kalktık mı gerek yok derken hani kendini belli eden ve efsane bir karakter. O yüzden hani çok detayına girersek çıkamayacağız. Bir on dakika on beş dakika konuşmamız lazım bu karakterin üstüne. Ama hep yapıcı, hiçbir eksi yönü yok. Eksi yönü ne derseniz tabii ki atağı, saldırısı daha doğrusu diğer karakterlere göre bir tık düşük. Tek eksi yönü o. Bıraktı o da olsun abi. H P basıyor, buff atıyor, debuff atıyor. Hani e, elinden geleni yapıyor, can basıyor. Bir, bir de arada saldırıyor, skill'ler atıyor. Baksana abi skill'lere. Bunun ultisi zaten düz bir menzil doğrultusunda güneş ışını mı ne atıyor? Öyle bir şey atıyor. Bayağı bir hero. İyi hero. Dördüncü karakterimiz Lancer. Lancer hani asas karışımı bir karakter ama asas da değil. Çoğu skill'i stun, düşürme daha doğrusu. Karakteri dondurabiliyor, düşürebiliyor. Sürekli bir hani e, skill attırmıyor ya. Hani kara karşındaki karakter. Baksana abi skill'lere. Şuraya bak. Sürekli her attığı iki skill'den birisi sürekli yere düşürüyor karakteri. Lancer bunu ilk denemiştim ben. Ee, şöyle bir zorluğu var bu karakterin abi. Eksi artı yönlerini söyleyeyim. Lancer kasarken, level kasarken bir tık zorluyor. Yalan yok. Neden? Sürekli dip dibesin. Bir warrior kadar defansı yok.
E, olmadığı için hasar da alabiliyor. Tabii Taurus kadar güçsüz, defans olan anlamında güçsüz bir karakter değil. Tabii ki normal düzeyde bir karakter. Ama sürekli birebir de olduğun için e, otoya bıraktığında bile hani bir zaman sonra tıkanıyor, zorluk çekiyor. Skill'lerin bazıları alan alan atıyor. beş altı tane mob birden, canavar birden saldırdığı zaman sıkıntılar çekebiliyor. Ama hani birebir P P'lerde falan öttürüyorsun abi. Adamı yerden kaldırmıyorsun en basit. Tuttuğun zaman zaten e, zıplayıp tutma skill'leri de mevcut. Belli bir mesafeden birden atılıp yere düşürüp üstüne combo yapabiliyorsun. Zaten kombolarda sürekli kritik hasar atıyorsun. P V P anlamında çok güçlü, çok artısı olan bir karakter. Hani bosslarda olmalı mı? Bir Warrior varken tercih edilir mi bilemiyorum. Ama hasar anlamında Warrior'dan daha yüksek olduğu için Warrior Lancer karışımı bir boss raid'i dönebiliyor. Hele bir de güçlüyse Lancer, Lancer bosslarda rahatlıkla e, taşıyabiliyor takımını. E zaten arkada Taoist varsa, büyücü varsa çatır çatır kesiyorsunuz zaten. Taoist canını basıyor, buff'ını basıyor. E, bir Warrior'un yerini tutmasa da bosslarda varlığını gösteriyor ama kesinlikle ve kesinlikle klan P V P'lerinde toplu skill'lerle, skill'leriyle ve yere düşüren skill'leriyle çok büyük bir avantaj sağlıyor. Lancer hani diğerlerine göre tartışılır mı bilmem ama oynanabilecek bir karakter. Hele P V P'lerde e, birçok P V P öncülük eden, taşıyan karakterdir. Ve son karakter abi. Dün gelen karakter Arbalist. Bunun iç, bunun hakkında çok böyle şeyler dönüyordu. Hani e, oyun oynarken de görüyorduk. Yabancılarla da konuşuyorduk. E, bizim bu arada Twitch'te yayınlar açıyoruz. Yayınlarımıza sunucumuzun en güçlü klanı geldi. Klanın lideri geldi. Onunla konuştuk. Hani nasıl olacak, nasıl bitecek? Herkes merak içindeydi. Çok böyle pasif kalanlar oldu. Hani şöyle olmaz, böyle olur. Yok bu karakter bir işe yaramaz. Yok sonrasında problem yaşanır gibisinden. Karakter geldi, denedik. Açtık, oynadık, on altı on yedi level yaptık. İlk izlenimimiz Arbalist hakkında hani çok böyle ikiye bölündü gibi hani oyuncular. Arbalist kötü diyenler var. Arbalist muhteşem diyenler var. Ortası yok. Benim şahsi görüşüm Arbalist terör estiriyor. Hani skill'leri, oynanış şekli LoL'ü birçoğunuz bilir. Hani LoL, LoL'de hangi karakter? Jinx abi. Jinx'e atak speed çıkmış gibi düşün.
Setler de bu arada etki ediyor. Setler oyun içerisinde geleceğim. Ee, Jinx, şey atak speed çıkmış Jinx gibi düşün. Sürekli, sürekli bir atak speed'i var. Hiç durmuyor. Skill'leri, alan skill, bombardıman skill'leri, ultisi zaten hani efsane bir şey. Ee, gerçekten hani atak anlamında, hız anlamında hepsini taşıyabilecek bir karakter. Biraz kırılgan ama sürekli e, atlaması, zıplaması, adamı itmesi gerçekten çok büyük fark yaratıyor. İyi kullanan birisi, gerçekten hani iyi kaçan, iyi böyle e, kovalayan kişi ama sürekli aktiflik gerektiren bir karakter. Gerçekten efsane killer alır. Efsane böyle raidlerde, raidlerden çok klan savaşlarında tek geçilecek bir karakter. Bunu kesmezsen bu herkesi tek tek temizleyecek bir hesap. Menzili orta menzilli, bir büyücü kadar uzak değil, bir Taoist kadar, e, pardon, aynen bir Taoist kadar yakın değil. İkisinin ortasında gerçekten çok güzel bir karakter. Şimdi oyun içerisine girip deneyeceğiz. Ufak bir deneme yapacağız. Hem karakteri, oyun içeri görüntüsünü sizlerle göstereceğiz, sizlere göstereceğiz. Karakterimizi seçtik. Karakteri seçtikten sonra burada size yüz seçenekleri sunuyor. Abi şuna bak. Nasıl tatlı. Şimdi tipe bak. Bir sürü seçenek var ve bu kadarla da kalmıyor arkadaşlar. Bakalım benim için. Oo, elbiseye çok yakıştı yalnız. Üf. Size değiştireceğim zaten. Bir dakika dur. Allah Allah. Lütfen videomu müdahale etme. Abi şunla şunun arasında kaldım ben de. Bu çok çocuksu. Çok tehlikeli. Abi bak şimdi. Diyelim ki bunu seçtiniz. Buradan kostümize bölümünden abi gözünden tut, kaşına, göz rengine, burnuna, dudağına kadar, elbisesinin görüntüsüne, rengine kadar. Random diyelim, bakalım ne çıkacak. Bu ne lan? Bir daha. Bir daha. Biz yapalım abi. Nerede lan şurada bakayım. Şu nasıl? Oo. Oo. Bu da güzelmiş. Bu daha güzelmiş. Tamam, şunu diyelim. Şuradan da neyi seçelim abi? Ne yapalım? Mavi de bir şey. Ne gider kız buna? Söyle. Beyaz mı? Bu mu?
Beyaz güzel oldu.
Güzel oldu değil mi? Tamam abi, yaptık. Bu arkasında da böyle arbaleti var, baksana. Arbalet taşı, arbalist adı üstünde zaten. Arkadaşlar.
Parlaklığını da az sonra ayarlayabilirim.
Hmm. Hmm. Tamam. Neyse seçtik. Ben pek bu antin kuntin şeylerden anlam. Oha!
Ya.
Kıyafetleri var dedim.
Lan bu ne? Ben bunları bilmiyordum. Bak bak bak, yanında dagger'lar var. Burada yok.
Onların da rengini değiştirebiliyorsun.
Bu çok iyiymiş. Boş ver rengini. Dur. Dur. Gözleri burnu geç. Anam. Şimdi tamam, bunu yapacağım. Oha.
Saç rengi. İstersen rengini değiştir.
Nereden? Şuradan. Beyaz iyidir. Bakayım. Tamam, bana göster. Çok tatlı bir şey oldu. Abi daha hani detaylara baksana.
Orada bayağı uzun kalırsın.
Ciddi yarım saat burayla uğraşırsınız. Hani e, detayı sevenler. Create name. Ne diyelim? Ne koyalım? Cici kız. Cici kız koyduk karakterimizi.
Ayça alttan tire yirmi iki gibi bir şey oldu.
<laughs> Olmadı ki. Cici kiz olması lazım herhalde. I'yı kabul etmiyor. Evet. Karakterimizi oluşturduk mu? Niye olmadı lan? Cadı kız.
Kankel diyorsun. Kapat diyorsun.
Bence de. Confirm demem gerekiyordu. Tamamdır. Burayı kesiyoruz. <laughs> Abi karakterimiz oluştu. Cici kız. bir level. Power gücümüz iki bin altı yüz iki. Start dedik. Ve bu arada beş tane karakter de açabiliyoruz. Birden fazla karakter açabiliyoruz. Hemen abi oyun içine giriyoruz. Arkadaşlar oyuna girmişken bu arada hikayeli bir oyun. Ana görevlerinde sürekli bir hikaye var. Kurtarılması gereken bir kız. Ee, bu arada canavarlar saldırıyor kıza. Ne oluyor? Hop. Önüne geçiyor bir varıyor ve kızı kurtarıyor. Beyaz atlı prens. Gerçi atı beyaz değil ama.
Beyaz at da var oyunda.
Tabii o beyaz at, ne atlar var. Ne binekler var. Efsane şeyler var. Bu arada pay to win bir oyun değil arkadaşlar. Kesinlikle para, para yatırmanızı gerektiren bir oyun değil. Tamam neyse bunu geçelim. Geç buraya geç. Oyuna girdik. Bu arada arkadaşlar başlıkta, başlıktan anlayacağınız gibi, başlıkta okuduğunuz gibi bir karakterle istikrarlı bir şekilde ayda beş bin lira, en az en az beş bin lira kazanabiliyorsunuz. Test edildi, denendi, onaylandı. Bunları bir sonraki videolarda açıklayacağız. Hani anlatacağız nasıl yaparsanız, nasıl çekersiniz diye. Pek de uzatmak istemiyorum. Oyun görünümü ilk başta bu şekilde. Zaten öğretici bir başlangıç yapıyoruz. W A S D ile karakterimizi yönlendiriyoruz. Sonra burada bir cin gibi bir şey çıkıyor şuradan.
Karakter çok iyi oldu yalnız değil mi?
Tabii ben yine böyle yapacağım.
Bir şey çıkıyor buradan. Hoppa.
Skip diyebilirsin.
Biliyorum. Bu arada pet olayları var oyunda. Ücretsiz bu arada. Arkadaşlar oyun gerçekten bir kuruş yatırmıyorsunuz. Hani ilk başta da söylemiştim. Popüler olmasının sebebi bu. Para kazandırıyor, keyif aldırıyor, gerçekten güzel P P'ler çıkarttırıyor. Animasyonları muhteşem. Dediğim gibi para kazanıyorsunuz ve para ödemiyorsunuz. Bu tarz oyunların çoğu paralı ve bunun beşte biri kadar güzel bile değil. Otomatik görev sistemi var. Tıklayarak göreve gidebiliyor. Bu oyun içerisinde hep böyle toplu görev yapabiliyorsunuz. Onları da anlatacağız.
Mobil de var.
Söyledim. Telefondan da oynanabiliyor. Böyle bir velet var. Bu bize sürekli görev verecek. Bunu takip ediyoruz. Ustasını falan arıyor. Ufak. Ah, canavar çıktı. Şimdi ilk kapışmamızı yapacağız arkadaşlar. Bak bu Kamil geldi. Tamam oğlum. <laughs> Eyvah, nasıl fırça atıyor.
Burada falan var. Gelemezsin buraya.
Dışarı attık onu da şimdi. Şimdi görev otomatik gidiyor arkadaşlar. Telefonda bırak otoya, çalışırken malışırken işin varken kendi kassın. De bu kadar basit değil. İşte çocuğa saldırıyorlar, bunu kurtaracağız. Hadi bakayım. Hoppa. Uçabiliyor belli bir süreliğine. Geldik hacı abi. Uf. Skill'e bak Sonnur. İlk defa deniyorum bu arada bunu.
Oha, çok iyi.
Abi süper. Bak ilk defa arkadaşlar, benim Tuğrul kasmıştı.
Bir de bu normal skill yani.
Normal bak. Düz vuruş bu.
Düz vuruş.
Şu düz vuruş. Kaçmalarına bak. Üf. Çok iyi.
Yakın da oynamıyor.
Orta menzilli. Arbaletini çekiyor. Göreve yine tıkladım mı kendi gidiyor abi. Oyun e, gerçekten skill. Bak yeni bir skill gelmiş. Onu da deneyeyim. Ondan sonra birkaç bir şey daha göstereceğim sizlere. Önemli noktalar. Hop. Tabii. Şimdi şunları da bir keselim. Alan skillimizi atıyoruz. Bu alan. Bir level aldık ve bu görevi de bitirdik. Şimdi arkadaşlar oyunumuz hani birden fazla skill oluyor. Hani bir sekiz on tane skill'i var diye hatırlıyorum en az. Ve oyunda şu şekilde, hani çok basit diyenler olacaktır. Ben de öyle diyordum ama değil. Ee, bir de şöyle muhabbetler olacaktır. İşte senin yerine maden kasıyor, bilgisayarını sömürüyor. Alakası bile yok. Bunun testlerini yaptık. Yayınlarda gösterdim defalarca. Ekran kartımın ne kadar yediğini, C P U'mun ne kadar yediğini. yüzde onlar, yüzde on beşler yiyor. Son ayarlardayım bu arada. Ve arkadaşlar Options bölümünden nereden? Game. Game. Target. Bu değil de Combat mıydı? Nereden de abi? Şuradan. Bunda gidiyor. Bütün, eee, şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Da bir de bulabilsem.
Burası aşağı değil. Options. Burası değil. P System. Heh. Buradan skill atamalarını yapabiliyorsunuz. Tuş atamalarını yapabiliyorsunuz. Sizin nasıl rahatınıza geliyorsa buradan mesela birinci skill bir, iki, üç, dört, beş bunları A, W, Z istediğin gibi ayarlayabiliyorsun. Ultilerin, teleportların, ışınlanmaların, targetların, oto targetların, klan açılımı, çanta açılımı hepsini ayarlayabiliyorsun. Oyun gerçekten çok detaylı ve tekrar söylüyorum, pay to win bir oyun değil. Şu şekilde skill barım var, karakter barım var, sonra pet açılıyor, training bölümü var. Forge, item basma, craftlama, bunların hiçbirini gösteremiyorum şu an kapalı diye. Olmadı benim char'da gösteririm de video çok uzadı. Uzasın gerçi.
Bence oynayarak göstermek daha mantıklı.
Ama çok uzun sürecek canım.
Başlangıç
Başlangıç bu. Olmadı en kötü ihtimal birazdan benim karakterime geçeceğim. Orada gösteririm. Şu şekilde task denen bölümde açılamıyoruz.
diğer videolarda da gösterelim.
Tabi diğer videolarda da gösterebiliriz. Klan bölümü, klan on levelde açılıyor. Ve max elli kişilik klanlar oluyor. Arkadaşlar çantanız burası. Girdiğinizde burada sizin itemleriniz, şurası set bölümünüz, düşen setler, giydiğiniz setler, takıların, her şeyin burada. Burada burası da materyal bölümü. Düşürdüğün itemler, burada cevher bölümü, magistonların, pet bölümü, pet itemleri, burada da iksir bölümü. Bu iksirler şu şekilde. C'ye bastığınızda burada bu arada hani şey olayı da var. Oto. Otoya bırakma. Mesela parti liderini takip et. Par-, parti liderinin daldığına dal. Parti liderini takip et. Parti liderinle arandaki metre aralığı. otuz metreden fazla uzağa gitme. elli metreden fazla uta-, uzağa gitme. Limit yok. Bunu bile ayarlayabiliyorsunuz. Öldüğün zaman tekrar, e, ışınlan kastığın yere gitme şeyi var. Butonları var. Arkadaşlar gerçekten çok, e, detaylı bir oyun. Pot bölümü de şu şekilde. Pot bölümüne geldiniz. Potunuzu buraya koydunuz. Abi buradan canın yüzdeliğine göre ayarlıyorsun. seksende mi içsin potu, doksanda mı, yoksa hiç mi içmesin? Bunların hepsini detaylı şekilde ayarlayabiliyorsun. Ve ekstra bu karakterde size gösterebileceğim artı olayları çok detaylı. Gerçekten çok fazla. Basit ama detaylı. Şimdi bu hesaptan çıkalım. Kendi hesabıma geçeyim. İlk hesabıma daha doğrusu. Onu o hesabı bıraktık. Nerede? Nereden çıkıyorduk lan? Aa, Settings. Nereden çıkıyorduk bunda? Sistem. Heh.
Bak yukarıda şu
Single. Change karakter dur. Abi ben cidden hani dediğim gibi çok yargılıydım ve oyun gerçekten çok sarıyor ve bunun yanında para da kazanıyorsun.
her şey bir video.
Hayır hayır, çok kısa bir şey anlatacağım. Uzatmak istemiyorum, yirmi dakikayı geçti.
Şuradan benim karakterime girelim. Bu yan karakterime giriyoruz daha doğrusu. Asıl karakterim farklı bir hesapta. Bu benim ilk custom Lancer'ım. Yanlış hatırlamıyorsam. Pardon. Lancer karakterim kırk iki levelde bırakmıştım. Bununla para kasıyordum ben. Dark Steel kasıyordum. Mantık şu. Ee, şunu göstermek için açtım arkadaşlar. Başlığı açıklamak için açtım. Şimdi oyunda kastığınız ettiğiniz P V P'lerini yapıyorsunuz. Eğleniyorsunuz. Craft olayını çok sonra anlatayım. Dark Steel'e geçeyim sadece. Oyunda görevlerden Dark Steel dediğimiz olay şu. Şu Dark Steel seksen iki K Dark Steel'im mevcut.
Çektik de.
Çektik de tabi. Ee, seksen iki K Dark Steel mevcut. Dark Steel nedir? Nereden elde edilir? Dark Steel'ler görevlerden ve madenlerden elde ediliyor. Madenler, göstereyim madenleri de kısaca, hani nasıl kasılıyor diye bir görsünler. Şuradan global map, şuraya, buraya koşmam mı gerekecek şimdi benim bu arada? Yo, teleport atabiliyoruz galiba. Açılmış mı? Açılmış, tamam. Teleport olayı var. Map'ın herhangi bir yerine ışınlanabiliyorsunuz boss olan. Abi şurada hemen bir maden bulalım. P K görürsek de keselim. Gerçi bu karakter... Aha. Ala bak, Dark Steel madeni bu. Dark Steel buralardan ve görevlerden kasılıyor. Bunları kazarak Dark Steel kasıyorsun. Bir P K geldi gitti. Dark Steel bu şekilde elde ediliyor. Tabi level atladıkça farklı maplar açılıyor. Oralarda daha fazla kasabiliyorsun. Buralarda farklı farklı bölgelerde Dark Steel maden... Aha P K. Lan ona değil, lan ona değil. Şunu bir keseyim abi, dur. Lawful. Lan gitti bile adam. Abi bu biraz... Hoppa. Ve güle güle. Şu an birini indirdik mesela. P K'ydı bu arada adam. P K olayı var. Adam keserek P K alıyorsun. P K oldu mu herkes her yerde dalabiliyor. Safe alanlar dışında. Bu arada adamların klan bölgesinde atak yaptık. Bizi ezebilirler her an. Her neyse. Arkadaşlar, Dark Steel'i bu şekilde elde edebiliyorsun. Günlük ortalama karakterin güçlüyse, hani sunucu yeni açıldıysa ve kastıysan günde üç yüz ile sekiz yüz K kasan bile var da hani onlar hard kasanlar. üç yüz ile yedi yüz K arasında Dark Steel kasabiliyorsun. üç yüz bin ile yedi yüz bin. Şimdi ne alaka Dark Steel? yüz bin Dark Steel, hatta şu şekilde ben göstereyim. Şuradan coin'e çeviriyorsun. Abi nereden çeviriyorsun? Markete geliyorsun. Drago'ya tıkladığın zaman yüz üç bin beş yüz Dark Steel bir coin ediyor arkadaşlar. Bir coin'in de şu an karşılığı üç buçuk dolar.
Drop.
Drago Coin'e çeviriyorsun. Coin dedim ben de kısaca. Bir coin'e çeviriyorsun. Bir coin'in karşılığı da üç buçuk dolar. Ben size ne demiştim az önce? Bir günde üç yüz bin ile yedi yüz bin arasında Dark Steel rahatlıkla kasabiliyorsun. Hani rahatlıktan kastım şu. Tabii ki bir emek vermen gerekiyor. Tabii ki hani istikrarlı olman gerekiyor abi. İki dakika kastım hadi bırakayım gideyim değil. Zaten oto kasıyor. Arada bir kontrol etmen gerekiyor. Karakterin güçlüyse zaten kesemiyorlar. Az önce olduğu gibi adamı kestim. Ben bu oyundan hani tam net, e, T L olarak miktar vermeyeyim. Bir hafta içerisinde kaç Drago çevirdim Sonur? Bir haftada, e, on sekiz lira, o, pardon, pardon, pardon. Şu an toplam on sekiz oldu diğer hesapla da. E, hiç bilmediğim halde öğrenme amaçlı. Ulan hadi gece kasayım, ben zaten hani sürekli bilgisayar başında olan birisi olduğum için sürekli kazdım. Ve on üç, on üç Drago aldım toplamda. O ücreti çektim hatta. Zaten bunları, e, bir dahaki videolarda göstereceğiz arkadaşlar. Birlikte oynayacağız. Sizlerle birlikte ilerleyeceğiz. Yeni sunucuyu bekliyoruz. Ekipçe başlayacağız. Şu an bir yirmi yirmi beş kişi olduk muhtemelen. Canlı yayınlarda sürekli belirtiyoruz zaten. Bu parayı çektik. Sizler de çekebilirsiniz. Sizler de yapabilirsiniz. Dediğim gibi eğer, e, bunları merak ediyorsanız, bu tarz, e, Mir dördün videolarının gelmesini istiyorsanız kesinlikle beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizden tek ricam budur. Hani, e, çünkü istenmeyen bir oyunun videosunu çekmek doğru değil. Sizler nasıl ilerlememi isterseniz lütfen yorumlarda belirtin. Gerçekten çok kaliteli, çok güzel bir oyun. Twitch'te neredeyse her akşam en kötü ihtimalle iki günde bir yayın açıyoruz. Oraya da bekliyorum. Orada sürekli bir, e, bilgi alışverişi halindeyiz. Abi da anlatacak bir şey yok bu oyunla ilgili. Gerçekten hani kaliteli bir oyun. Abi denecek başka bir şey yok. Sonur sen bir şey diyor musun? Denir mi?
Zaten oynayarak göstereceğiz.
Aynen, zaten oynayarak hep birlikte göstereceğiz. Bunun videolarını da paylaşacağız. Takipte kalın arkadaşlar. Bu oyun çok değerlenecek.